Arkadaşlar hepinize selam. Ben Berat. Dün Roblox'ta videomda dediğim gibi, evet, Call of Duty videomuz çekeceğiz. Çekeceğiz mi çekeceğiz. Dedik mi dedik. Ama Minecraft videosunu çekemedim. Çünkü sildim Minecraft'ı. Bizimki arama yapsın. Ne yapıyorsun ya? Arama yaparak. Ne işe yarıyorsun? Böyle bomboş geçiyorum benim etrafımda. Neyse arkadaşlar, ben hemen bir yere atlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, atladım ve geldim direkt. Silah bulsam iyi olurdu. Ay, beş videodur deniyorum ya, şimdiki inşallah olur. Neyse. Tamam, üst seviye çantamızı bulduk. A K de bulduk, çok iyi. A K ve R P D bulursak var ya, beni daha kimse yenemez ya. A K bulduk o zaman. R P D'yi de bulursak bizim dört numara ne işe yarıyor ya? Gitmiş buraya. Vallahi. Arkadaşlar size takım söyleyeyim mi? Bir Terminator. Yani birinci numara Terminator olması lazım. Gelen geçeni direkt pro, noob herkesi vurması lazım. İkincisi siz albüm yani istediğini yapması. Mesela her şeyi taşıması. O hiçbir şey yapması, sadece size erzak versin. İkincisi pusucu, yani vektör gibi pusu kursun. Dördüncüsü kit. Kitiniz bitince ondan kit isteyin. Muhteşem size takım. Alın size. üç numara ne iş yapıyor? üç numaraymış. dört numara diye geçiyor. Ay, bunu, şimdi bu arabayı niye oraya koydunuz? Şu yola koysaydınız ya. Beyin var, beyin beyin. Benim e, şey arkadaşlar. Pompalıyı almayacaktım bunu. Benim kanalım var. Short var ya. Şu an bir kısa videolarım da var. Onları da izlemeyi unutmayın. Güzeller. Evet. Şimdi yani böyle oynayak diyeceğim de benim benim takım arkadaşımmış. Bazen böyle adam sana biliyorum ya. Böyle her an tetikte oluyorum ya. Bir tane böyle alışkanlık var bende. Bende. <coughs> Tamam. Neyse. Ay. Uy, şunu alsam mı ya? Alayım bence. Pompalı zaten bir işe yaramıyor benim için. Ben kullanmasını bilmiyorum. Neyse. İşte. Ama şöyle hastayım. Ay, burası ne işe yarıyor ya? Buranın da lootları alta niye merdiven koydunuz gitmek için? Diye dingo bulduk diyeceğim de dingoyu al kaç. Dingoyu al kaç. Mermi al, mermi al, mermi al, mermi al kaç. Neyse. Şimdi kaç. Kaç. Du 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 du. Ben alandan çıkınca kaydı getiriyorum.
<coughs> Evet arkadaşlar, alana girdim. Az önce ta neredeydi, şimdi nerede, neyse. Şimdi biraz kasabilir adamlar çıktığı zaman. Neyse, dingom var benim. Her şeyim var. Silahım var. Biraz kitim de var. Bence savaşırız adamlarla. Kolay olur. Ha, ölürsen bana bot demeyin, herkes ölür ha. Allah. Peki şöyle mi direkt bot demek yok. Yoksa artık videolara son son. Ben boş boş niye sıktım bunu ya. Diğer adamların gelecek yer. Diğer adamlar buradan gelecek. O yüzden buraya savunmamız lazım derken bir kişi gördüm. Abi geldiğin anda. Geldiğin anda. Geldiğin anda vururuz ya. Sıkıntı olmaz diyeceğim de bingo öyle bir vuruyor adamları. O yüzden çok mermiye ihtiyaç duyacağız. Adamlara şimdi bakıyorum diyeceğim de. Bir kere beni arkalayabilir diyeceğim de. Adam gördüm. Ben diyeceğim de abi ya. Güzel sıkmıyor. Yakından vuruyor ya adam. Gel gel. Gel gel, sana bomba atacağım, bomba. Bomba atacağım. Ver oğul düşman. Al sana bomba. Ya nasıl? <coughs> Arkadaşlar. Ben iki dakika neyse ya, bence durdurmayayım. Sonra öldüğüm zaman durdururum videoyu. Şimdi öleceğim zaten oğlum. Ne oluyor? Neyse, ölünce durdururum videoyu. Bir şey yapacağım da o yüzden hemen unutmuşum. Neyse durdururum videoyu iki dakika, hiç sıkıntı olmaz bence. Diyeceğim de biz öndeyiz değil mi? O öndeyiz, çok fena öndeyiz. Şu kitimi sarayım ben de bir. Neyse arkadaşlar, ölünce videomu durduracağım. Haberiniz olsun, sonra ne oldu mesela siz fark etmeyeceksiniz de durdurduğumu falan. Neyse. Hemen adamı öldürelim. Ay. Ay ya, çok yoruluyorum, ellerim yoruluyor en fazla ya. Bununla bu oyunu çekerken ya. Bu arada adamlar bu alttan geliyorlar sanırım. Yani buradan geliyorlar diyeceğim de arkadan arkadan mevzilendirler. Üstten de her yerden. Ah. Ben sağ seni gördüm mü daha bırakmam, salmam. Şu tepeye çıkayım, herkesi görürüm. Bir şeyim olsa benim de. Neyse neyse, dur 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 dur, adam geldi, adam geldi.
Yine adam var, yine adam var, yine adam var. <clears throat> Neyse arkadaşlar videomu dur. Tamam. Videoya başladık. Neyse. Bir şey söyledi de kardeşim. Boş verin. Gittim geldim oturmasından sonra adam neyse. Herkes burada bu arada söyleyeyim. Ya lan. Lan lan buraya. <coughs> Arkadaşlar bu arada Messi mi Ronaldo'dum? Ronaldo mu? Yani hangisi seçerdiniz onu yorumlarda bekliyorum yani. Hangi siz olsanız hangisini seçerdiniz? Ben Messi seçerim be. Messi'yi seçerim. Ha, ben yaş küçüklüğüne basmıyorum. Şeye bakıyorum, çalma. Yani şuna göre de bakmıyorum. Çalım, free. O ikisi, o ikisi en iyi. Ee, Messi. Messi. O yüzden ben Messi yani. Ben şuta göre bakmıyorum. Messi de kasıyor telefon ya. Yok yok kasma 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 kasma. Neyse kasmıyor artık. Adam gelince kasıyor da. Adamların nereden geldiğini anlamak biraz zor oluyor. Kastığı zaman. Tut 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 tut. Ama bende bir <coughs> şey olsa, dürbün olsa adamları öldürürüm de yani. Dürbün yok. Neyse ya. Drop'u inşallah kimse almamıştır. Ben almak istiyorum diyeceğim de almışlar ya. Aslında aç gözlü insansınız ya. Neyse. Arkamdan biri sıkıyor sanıyorum da. Sıkmıyormuş diyeceğim de birisi indi arkamdan ama. Sıkmıyor ama iniyor. O var. Ya bana biraz kill bırakın. sekiz killim var, çok az. Çok ama çok ama çok az. Ya ne ara sıkıyorsunuz lan siz? Ya nereden sıktığınız belli değil oğlum. Vallahi nereden sıktığınız belli olsa siz çat, çut, kur, mur anlamadan anlamadan öldürürüm. Devam et. Tamam. Neyse. Yaparız diyeceğim de o. Hakikaten yapamayız biz bu videoyu. Çekemeyiz, ben böyle çekemem. Lan nasıl? Nasıl? Nasıl yapacağım ya? Binanın üstüne atlasam bile olmuyor ya. Ben yine binanın üstüne atlayacağım, hiç sıkıntı yok. Kendi lootuma böyle bakarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Nereden vuruyorsun lan sen? Gitmiş keskin nişancı almış, ben nereden vurduğunu gördüm.
Şuralardan vuruyorum bana. Nereden vuruyorum lan? Buradan da vursam var ya yani. Aa, gördüm bir kişi. Yok, vuramadım onu. sekiz öndeyiz. Bizden de burada. Kimsenin almadığı bir tane şey var. Kimse almamış diyorum ne? Bu ne ya? Ben böyle Dingo'yla devam ediyorum. Uzak şey olsa yani iyi olur. Sadece. Mermi. Mermi. Mermi vermedi. sekiz mermi yapamam diyeceğim de neyse. Mermi biterse geri doldururum. Evet, son altı sayı bizde. Son altı, son beş. Son altı, son beş. Son dört. Son iki. Son iki, hadi son. Son kill. Son kill. Kazandık. Ne oldu lan? Zafer. Zafer be. En çok kill'i bizim takımdan yirmi dokuz kill almış. Ben sekizinci olmuşum. Hep kill'imi çalıyorsunuz ondan. Neyse, hemen çıkışa basalım. Ay. Umudumda ağlayan nickler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüş, diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.